Oyunda e, R'yi animasyon iptal yaptığımız zaman, R combo yaptığımız zaman üç tane arka arkaya vurmuyor. Üçüncü de hata veriyor. Deneyelim. R ve S tuşuna basıp animasyonu yarıda keseceğim. Şöyle ki R, S vurdu, R, S, R, S vurmadı. Attack end yazmasına rağmen gördüğünüz üzere vurmadı. Tekrar tekrar yapıyorum. Parmaklarımla da görebilirsiniz. R, S, R, S, R, S. Bakın yine vurmadı. Yani aynı hızda tıklıyorum. Herhangi bir hız değişikliği de yok. Tekrar yapalım. R, S, R, S, R, S. Bakın yine vurmadı. End yazmasına rağmen e, atak yok. Bakın burada birinci end'de R damage'i var. İkinci end kısmında R damage var. Ee, üçüncü de olmuyor. Tekrar yapalım. Tekrar göstereyim. Takip edin isterseniz. R, S, R, S, R, S. Bakın. End demesine rağmen tekrar orada atak gözükmüyor. Ee, bunu kendinize girip deneyebilirsiniz. Teşekkür ederim.